Merhaba. Ben Bahtiyar Bahtsız. Bu da benim bahtsızlık tablom. Gelin anlatayım. Sene 2015. Toplantıya gidiyorum. Pat! Lastik patladı. Hemen Değer ve İlgi Merkezi'ni aradım. Telefonu Bahtiyar Bey diye açtılar. Ben daha las demeden yol yardım gelip değiştirdi lastiği. İşte ilk hediyem de Değer ve İlgi Merkezi'nin o gün verdiği bu kalem oldu. Yıl 2016. Arabayı park ederken açık mazgala bir düşürdüm. Aksı kırmış. Ne yaptım? Hemen aradım Değer ve İlgi Merkezi'ni. En kısa sürede gelip aldılar aracı. Bana da ikame araç verdiler. Hem arabanızın bakım zamanı da gelmiş Bahtiyar Bey, onu da yaparız dediler. 2017 yılı. Ah, hiç unutmam, müstakbel eşim bizim orada işe başladı. Akşam eve bırakmayı teklif ettim, kabul etti. Arabaya geldik, basıyorum uzaktan kumandaya, kapı açılmıyor. Ha dedim. Şimdi rezil oldum Bahtiyar. Ne yaptım? Hemen aradım bizimkileri. Hiç sorun değil Bahtiyar Bey, bizde pratik salı var deyip telefonuma bir video yolladılar. Videoya bir baktım. Meğer benim arabanın kapı kolunda gizli anahtar deliği varmış. Geldik 2018'e. Eşimle yeni evliyiz. Şehir dışına düğüne gidiyoruz. Ama hava feci. Hiçliğin ortasında döndüm bir yerden çat! Araba kaldı. Çamura saplanmışız. Çıkarım buradan dedimse de başaramadım. Tabii ki Değer ve İlgi Merkezi'ni aradım. Hiç panik yapmayın Bahtiyar Bey dediler. Size yolladığımız kısa mesajı açın, biz sizi buluruz. Sonra bir baktım, çekici çoktan gelmiş bile. Hem de elinde sandviçlerle. 2020. Bizim kayınpeder biraz inatçıdır. Tutturdu, ben inanmıyorum bunların bu kadar hızlı olduğuna. Arayıp randevu alacağım dedi. E sizde de aynı araç var babacığım. Buyurun birlikte arayalım dedim. Doğal olarak onun telefonunu daha önce açtılar. Dediler ki yaşlılar ve engelliler bizde öncelikli. Çağrı merkezindeki arkadaş demesin mi? 2020 yılındayız Bahtiyar Bey. Bunu aslında sesli randevu sistemiyle daha hızlı çözebilirsiniz. Vallahi daha neler var neler. Hatta beklemeden canlı müşteri temsilcisiyle görüşme, otomatik geri arama sistemi, çekici araca dair anlık bilgiler. Oho, saymakla bitmez. Bunca bahtsızlığıma rağmen Değer ve İlgi Merkezi sayesinde 10 yıldır sırtım yere gelmedi. Teşekkürler Değer ve İlgi Merkezi. Teşekkürler Doğuş Otomotiv.